Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kripto analisti lider altcoin fiyatının yakın gelecekte yüzde ellilik artış potansiyeli var. Analist Valdrin Tahiri, L T C için ufukta güçlü bir koşu görüyor. Analist ayrıca Link'ten göz kamaştırıcı bir performans bekliyor. E T H fiyat tahmini, altcoin için yüzde ellilik artış potansiyeli var. Ethereum, E T H fiyatı, dokuz on beş Ekim iki bin yirmi üç haftasında bin beş yüz yirmi üç dolardan daha yüksek bir dip seviyeye ulaştı. Ancak o zamandan bu yana lider altcoin yükselişe geçti. Yükseliş sırasında fiyat, iki bin yüz dolarlık önemli direnç bölgesinin üzerine çıktı. Ayrıca, bunu son beş haftadır destek olarak teyit etti, yeşil oklar. Bu durum, iki bin yirmi üçün başında başlayan yükseliş eğiliminin devam ettiğini teyit ediyor. Böylece, rallilerde satıştan düşüşlerde satın almaya doğru bir duyarlılık değişikliğine işaret ediyor. O arada, haftalık R S I, göreceli güç endeksi, uzun vadeli direnç çizgisinin üzerine çıktı. Ayrıca R S I, aşırı alım bölgesine doğru ilerliyor. Her ikisi de boğalar için avantaj sağlayan yükseliş sinyalleridir. Bu nedenle, E T H fiyatının bir sonraki önemli direnç bölgesi olan üç bin beş yüz dolara doğru yükselmeye devam etmesi muhtemel. Bu rakam, mevcut fiyat seviyesinden yüzde kırk beş virgül ellilik bir artışa işaret ediyor. En olası senaryo, E T H fiyatının yakın gelecekte yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Altcoin için en yakın hedef iki bin dokuz yüz elli dolar. Ayrıca, E T H'nin üç bin beş yüz dolara ulaşma potansiyeli de var. Bu yükseliş görünümü, E T H fiyatının günlük zaman diliminde iki bin yüz dolar seviyesinin altına düşmesi halinde geçersiz olacaktır. L T C fiyat tahmini, kartlarda yüzde seksenlik bir artış var. Haftalık zaman dilimine benzer şekilde, iki günlük grafik de trendin yönünü teyit etmiyor. Ancak, dalga sayısı Litecoin, L T C için yükseliş eğiliminde. Elliott Wave teorisi, bir trendin yönünü belirlemek için yinelenen uzun vadeli fiyat modellerinin ve yatırımcı psikolojisinin analizini içerir. En olası dalga sayımı, altcoin fiyatının iki bin yirmi iki Haziran'da başlayan beş dalgalı bir yukarı yönlü hareketi ve A B B C düzeltici yapısını tamamladığını gösteriyor. Eğer öyleyse, Litecoin iki bin yirmi üç Eylül'de başka bir yukarı yönlü hareket, beyaz, başlatmış demektir. Bu yukarı yönlü hareketler aynı uzunlukta olursa, altcoin fiyatının yüzde seksen artması mümkün.
L T C böylece yüz yirmi iki dolardaki bir sonraki dirence ulaşacaktır. Bu boğa L T C fiyat tahminine rağmen, iki bin yirmi üç Eylül'ün en düşük seviyesi olan elli yedi virgül otuz doların kırmızı altına düşmesi yükseliş sayımını geçersiz hale getirir. Ardından, L T C'nin yüzde otuz düşüşle kırk sekiz dolardaki en yakın desteğe gerilemesi mümkün. Link fiyat tahmini, altcoin yirmi dolara ne zaman ulaşacak? Günlük zaman dilimi fiyat hareketi Chainlink, Link için şimdilik belirsiz. Bununla birlikte, dalga sayımı yükselişi gösteriyor. En olası dalga sayımı, Link'in Haziran ayında başlayan yukarı yönlü hareketinin beşinci ve son dalgasında olduğunu işaret ediyor. Dördüncü dalga üç Ocak'taki sıçramayla sona erdi. Ayrıca, sekiz Ocak'taki boğa mum çubuğu bunu teyit etti, yeşil simgeler. Eğer sayım doğruysa, hareketin zirvesi için en olası iki hedef yirmi üç virgül kırk dolar ve otuz virgül kırk dolar. Bu hedefleri, beşinci dalga için birinci ve üçüncü dalgaların toplam uzunluğunun sıfır virgül üç yüz seksen iki ve sıfır virgül altı yüz on sekiz katını vererek buluyoruz. Link için ilk hedef mevcut altcoin fiyatının yüzde altmış beş üzerinde. İkincisi ise yüzde on bir beş üzerinde. İkincisi ayrıca yükselen paralel kanalın direnç trend çizgisi ve yatay bir direnç alanı ile çakışıyor. Boğa Link fiyat tahminine rağmen, kanalın destek trend çizgisinin altında bir günlük kapanış, sekiz virgül otuz beş dolardaki en yakın desteğe yüzde kırklık bir düşüşünü tetikleyebilir. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.